Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'ı nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bize gerekli uygulama Mine Maps. Mine Maps'ı açtığınızda <clears throat> karşınıza hem More Message ve Share App çıkacaktır ve bir tane de Maps. Biz bunu sizin tahmin ettiğiniz gibi Maps'e tıklayacağız. Ve buradan favori ettikleriniz falan da ben bu yenilere bakayım. Epic Survival Maps diyelim bu. Bunu buradan yükle diyoruz. Sonra karşıdan yükleniyor diye şurada bir şey çıkıyor. Şu an görüyorsunuz zaten. O yüklendikten sonra unzipping diye bir şey çıkacaktır. O da yükleniyor. O da yüklensin. <clears throat> Evet, yüklenince zaten burada oyna diye bir işaret çıkacaktır. Oynaya basıyoruz. O yüklediğimiz map zaten geliyordur en sonunuza, en sona. Gördüğünüz gibi Biyete mi? Bunun adı Biyete miymiş? Şöyle biraz kasacak. Evet arkadaşlar, map'imizi indirdik. Bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz kasacak. Ben Mobizen'de miyim diye yoksa normal gerçekte de kasıyor mu bilmiyorum ama. Hadi şöyle kasma bitsin.
Birden telefon.
Ya. Hadi abi kasma. Heh.
Bu arada misafirleri gelmiş.
Evet. Bu şekilde indirdik map'imizi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.